Günaydın arkadaşlar. Geçen gün aldığım Nesquik'i yaptım. Işık böyle mi iyi? Bakayım. Böyle dursun. Aslında yapacağım bakım bir önceki vlogda gördüğünüzün aynısı. Çünkü sadece getirdiğim malzemeler var elimde. Son olarak ve bitiriyorum. El kremini unuttum. Reseptinin aloe veralı olanı. Saçımı biraz açacağım. Şu maşasını. Dün çorapla sardım saçımı arkadaşlar. Dünden önceki gece pardon. Gidelim. Kaymaklı katmerimiz. Bu şimdi fırına gidecek. Bu külür. Bu da fırına gidecek. Tereyağlı cevizli kadayıf. Şurada şerbet de kaynıyor. Bunlar şimdi beklemede. Önce katmer olacak fırında. Burada da yoğurt var ama onu şu an açıp <laughs> gösteremiyorum. Olunca onu da gösteririm. Of, çok iyi gözüküyor. Yoğurtlar da bu arada oldu. Ben böyle eski kullanılan eşyalara bayılıyorum. Anneannemin bu fincanları da en az otuz beş yıllık var dedi ve çok hoşuma gidiyor. Böyle tasarımlar artık niş kalıyor ve hiç bir yerde yok neredeyse. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Bugün shorts çekmeyi düşünüyorum. Yumurta lip balm vardı ya, Monomor markasının yumurtlayan. Yumurtlayan değil. Şimdi bu getirdiğim maskelerden yapacağız. Bu maske o kadar iyi geliyor ki böyle hem yumuşacık yapıyor hem nemlendiriyor. Çok beğeniyorum bu maskeyi. Bu yumurta lip balm'ın shorts'unu çekeceğim. Ama onu çekmeden önce çok az bir makyaj yapayım istiyorum. Bu maskeyi yaptığım için çok fazla bir şey de kullanmayacağım. Daha da az kullanacağım hatta. Pembenin üstüne biraz da şöyle kahverengi geçeceğim bu kontürle. Şimdi bu shorts'u çekeyim, hemen geliyorum. Sonra size de göstereceğim.
One eternity later.
Eve döndük. Şimdi eşyalarımı yerleştireceğim. Bunu da orada bitirdim bu arada. Son kez kullanmış oldum, iyi oldu. Fırlayı da yarıladım artık.
Bu arada dün bahsettiğim bu lip balm'la alakalı shorts videosu yükledim. Bu vlogda da göstereyim. Bakın. Böyle renksiz, şeffaf bir lip balm çıktı. Videoda da bahsettim. Kesinlikle Monamore bunu renkli yapmalıydı bu seriyi. Eğer renkli çıksaydı diğer renklerini almayı da düşünebilirdim ama en koyu rengi şeffafsa büyük ihtimalle diğerleri de öyledir diye düşünüyorum. O yüzden sadece bununla kalacak. Şimdi şu aldığım oyuncağı açacağım. Umarım Barbie çıkar. Küçük Barbie'ler hayal ettim. Bu ne? Kol dövmesi, inanmıyorum. Küçüklüğümden beri böyle bir şeyler görmüyordum. Bundan bonibonlar çıktı. Çikolatalı bonibonlar. Bunları sonra yerim. Bu ne? Üstüne de şu Barbie sticker'ı yapıştırıyoruz böyle. Zor. Diğerine geçelim. Bir dakika, bu güzel. Bu Barbie'li silgi mi? Evet. Lütfen şundan küçük bir Barbie çıksın. Kolye ucu mu bu? Anahtarlık gibi galiba. Nasıl? Bakın kutuların üstünde full Barbie'ler var. Paketin üstünde Barbie var. Burada yok, burada yazılar var. Şurada falan. Görüyor muyum? Bu çıkanlar güzel de. Bunların üstünde Barbie var. Niye içinde Barbie yok? Minnacık şöyle küçük böyle minyatür Barbie koyamıyor musunuz? Bonibon yiyeyim bari.
Two thousand years later.
Birkaç gündür devam ettiremediğim vlogdan merhaba arkadaşlar.
Hafta sonu olduğu için şu an evdeyim. Ders seçimimi yaptım. Bu hafta danışman hocamla görüştüm. Ve haftaya da artık dersler başlıyor. Dolayısıyla böyle dersler başlamadan, daha doğrusu eklesil haftası başlıyor ama yoğun tempoya girmeden diyorum ki şöyle bir odamı temizleyeyim, detaylı bir temizliğini yapayım ve bunu vloglayayım diye düşündüm. Alışabilirsem dışarıda daha çok vlog çekmeye çalışacağım ama evde olduğu kadar rahat edemiyorum. Özellikle kamerayı dışarıda tutma konusu çok zor oluyor benim için. Şimdi temizliğe başlayabiliriz. Umarım çabuk biter. Bu benim makyaj masam. Üstündekilerin hepsini kaldırdım ve şu yüzey temizleme beziyle, mendiliyle sileceğim. Arkadaşlar akşam oldu. Bütün fırçalarımı yıkadım. Kullandığım düzenleyicileri de yıkadım. Elimde şöyle iki tane fırçalık var. Özellikle kapaklı, yani fırçanın toz almayacağı şekilde düzenleyici tercih ettim. Ama bakın daha yeni yıkamış olmama rağmen şu kısımlarda blurluk var. Bu şekilde lekeleri kaldı ve asla gitmiyor. Fırçaları koyunca, yani çok doldurmasam bile bu kutuyu mesela, fırçaların kılları yanlardan çıkıyor. Her seferinde böyle düzeltmek için uğraşıyorum. Masanın sağ köşesine düzenleyicileri koyuyorum. Fırçalarımın hepsini yıkadım. Şöyle çift kat serdim havluyu. Bunlar yarına kadar kuruyacak. Hiç ellemeyeceğim. Daha sonra yerleştireceğim.
Masayı tamamen bitirdim. Evet, geldik bu dolaba. Altı çekmeceli. Bunu Ikea'dan aldım. Mango'dan bir tane elbise aldım. Onu göstermek istiyorum. Ben de böyle antrasit rengini çok seviyorum. Böyle iniyor. Bunu spor ayakkabı ve takılarla kombinlemeyi düşünüyorum. Aslında shorts videolarında gösteriyorum böyle tek denediğim ürünleri. Ama bu sefer vlogda göstermek istedim. Beaulis'in çift taraflı dudak parlatıcısı ve likit rujunu deneyeceğim. Üst taraf gloss, alt tarafta likit ruj olarak geçiyor. Yeni açtım bu arada. Bir kere kullandım. Ve bu gloss'un kokusu küçüklüğümde annemin ruj glosslarından birini bana hatırlattı. O yüzden çok hoşuma gitti. Rengiyle çok anlaşamasam da sırf kokusundan dolayı gerçekten sevdim. Tatlı bir pembe. Bir kat daha geçtim. Kaç kat geçerseniz o kadar daha belirgin hale geliyor. Ürün birkaç dakika sonra oturuyor. Dudağa yerleşiyor. Tabii sabitlendiğini söyleyemem. Çünkü bakın bu şekilde ürün renk veriyor. Biraz bekledikten sonra gloss'unu uyguluyorum. Gloss'un içinde de simler var ve ben ilk sürdüğümde simlerin boyutundan çok rahatsız oldum. Ben dudakta çok hissiyat olarak belirgin sim sevmiyorum. Bu beraber combo olarak görünüşleri. Kullandığım diğer glosslara nazaran yapısı biraz daha tok. Elimin üstünde de göstereyim. Elimde swatchladığım gibi dudağımda aynı durmuyor. Bakın. Bu enteresan geldi bana. Dudak ısısıyla mı artık rengini daha farklılaştırıyor onu çok çözemedim. Bir de gloss'u tek başına görelim istiyorum. Simler çok belirgin, çok da tatlı oluyor ama dudakta belli etmemesi gerekiyor kendini. Gloss bence tek başına daha tatlı duruyor. Dudak kalemiyle combo yaparak kullanabilirim. Kendi tonundan daha koyu dudak kalemleriyle matchleştirilebilir. Ben öyle kullanacağım gibi görünüyor. Bakın kuruduktan sonra da oturuyor ama tabii ki bulaşma yapıyor. Şu şekilde göstereyim. Yani sabit kaldığını düşünmeyin. Çok başarılı bulamadım. Gözeneklerimin derinlemesine bir temizlenmesi lazım. İlk olarak salisilik asit içeren bir toniğe ihtiyacım var. Şöyle biraz alıyorum ve yapıştırıyorum. Bunlar ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kağıt maske. Bende kağıt pamuklardan yok ve daha önce almadım. Fiddy metodunu yaparken kullanmak için normal pamuklar çok kalın geliyor. Ve dolayısıyla ben de düşündüm ne yapabilirim diye. Uygun fiyata kağıt maskelerden alıp onları kullanmadan temizleyip kuruttuktan sonra fiddy metodunda kullanmak için kağıt maskeyi ayırdım. İstediğim ölçüde istediğim parçayı kesiyorum ve bu şekilde kullanıyorum. İşte bir zararını görmedim. Aksine gayet de kullanışlı oluyor. Bahsettiğimde bunlar. Ay. Şimdi bunu yirmi beş dakika kadar bekleteceğim. Sonra da kil maskesine geçeceğiz. Şunu bitireyim artık. Claderm'in çay ağacı yağı özü mü? Tam bilmiyorum. <laughs> Bu kil maskesini kullanacağım. Bunların fiyatları çok uygun ama çok etkili kil maskeleri. Bayağı seviyorum. Aslında başka kil maskesi yapmayı düşünüyordum ama bu bitsin.
Sizde de şey oluyor mu mesela, bitireyim dediğiniz ürünü fazla fazla kullanıp sonra o esnada aslında bitemeyeceğini anladığınızda keşke bu kadar kullanmasaydım dediğiniz oldu mu? Benim oldu şu an. Evet arkadaşlar, neredeyse kurudu. Şimdi bunu yıkayacağım. Ondan sonra yağ bazlı bir temizleyiciyle on beş yirmi dakika bekleteceğim. Yıkadım geldim. Şimdi baktığımda biraz şuralarımda bir pembeleşme var. Hafif bir hassasiyet olmuş gibi görünüyor. Kaşıntı olmadığı için şu an çok sorun olacağını düşünmüyorum. Bende Cosmedin var. Yağ bazlı bir temizleyici yeterli olacaktır. Bunu alıyorum. Hop, bu şekilde tıpkı maske yapar gibi full sürüyorum. Bunu da yine biraz bekleteceğim. Sonra böyle bir beş sekiz dakika kadar masaj yapacağım. Beklettikten sonra devamında zaten gözeneklerdeki kirler gelecektir elime masaj yaptıkça.
Tabii efendim.
Yaptığım fiddy metodundan sonra yüzüm kamerada gördüğümden daha fazla kızarmıştı, pembeleşmişti. O yüzden hemen yüzümü yıkadım. Çok yaramadı bu sefer, anlayamadım. Normalde sevdiğim bir metot fiddy metodu. Şimdi bu vlogu sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.